Buralar ne böyle Zeynep ya? Bu da ne Zeynep?
Ne oldu? Ne oldu Yüksel?
İnanmıyorum. Zeynep arkada siren head var.
Yüksel ne
Hızlı hızlı üzerimize geliyor.
Yüksel! Ne oldu?
Bak bak aynadan bak.
Gerçekten mi?
Aynaya baksana.
Yüksel! Daha hızlı sür Yüksel!
Gidiyorum gidiyorum Zeynep, tamam.
Yüksel çabuk ol Yüksel!
Tamam. Zeynep.
Yüksel ya çabuk hızlı git ya!
Nereye gitti kızım, o kayboldu.
Bilmiyorum Yüksel, kaybolsun zaten, gelmesin peşimizden ya.
Anlamadım Zeynep, nereye gitti o ya?
Bilmiyorum Yüksel, hızlı sür, hızlı hızlı.
Arkadan geliyordu Zeynep en son.
Ay Yüksel dur, korkutma beni ya.
Arkadaşlar gördünüz mü? Az önce siren head bizi kovalıyordu resmen ya.
Of, durmayalım Yüksel. Valla bas gaza gidelim.
Dur bir dakika dur.
Ne diye duruyoruz ya?
Zeynep dur bir dakika, merak ettim ya.
Ne Yüksel, nereye gidiyorsun? Gel buraya ya.
Zeynep ilk defa Siren Head'i bu kadar yakından gördüm Zeynep.
Yüksel boş ver Ya of ne merakı, gel buraya ya.
Bakacağım buna, bakacağım, merak ettim.
Ya Yüksel ya.
Oo Zeynep çık çık dışarıya.
Ne oldu?
Nasıl koşuyor, nasıl koşuyor bak.
Dur geliyorum yok. Gerçekten mi?
Zeynep görüyor musun? Bak bak. Kaçıyor arkada.
Görüyorum görüyorum Yüksel.
At arabaya, at arabaya, hemen gidelim hadi.
Bence de gidelim hemen. Ya o neydi öyle kocaman ya?
Hadi Zeynep hadi.
Dur dur. Dur Allah aşkına dur.
Emniyet kemerini bağla.
Dur.
Neden kaçıyor öyle Zeynep, anlamadım bir türlü.
Bilmiyorum da çok fenaydı ya.
Nasıl da kaçıyor Allah'ım ya.
Demek ki çok korktuğu bir şey Yüksel, onun da varmış demek ki korktuğu bir şey.
Kesinlikle bir şey var Zeynep. Akşam akşam var ya, anlamadım ben ya.
Uf. Yüksel vallahi hemen evimize gidelim ya.
Zeynep ya bir şey söyleyeceğim.
Ay dur, kemerimi takamamışım ya korkudan.
Zeynep.
Heh.
Zeynep gökyüzünde bir şeyler oluyor böyle ya.
Yüksel ne gördün sen ya?
Zeynep bilmiyorum da gökyüzünde ışık gördüm şuralarda ya.
Nerede?
Çok fena parlıyordu Zeynep.
Ya emin misin şu şey ışıklarını görmüş olmayasın Yüksel?
Yok yok değil, eminim ya. Zeynep kayboldu.
Allah Allah. Ne ışığı ki o ya?
Kayboldu Zeynep şu an.
Ya uçak falandır ya.
Yok yok uçak değil, ben uçağa binmez miyim Zeynep ya?
Ya ne gördün Yüksel, korkutma beni gece gece ya.
Dur şuradan döneceğim.
Tamam.
<gasps> O da ne Zeynep?
Ne oldu Yüksel?
Yaratığa bak Zeynep.
Yüksel ya. O ne?
O ne biçim bir yaratıktır öyle? Nereye gitti Zeynep o?
Ay bilmiyorum Yüksel.
He?
Ne yapıyorsun? Camı açma ya.
Dur bir dakika Zeynep, bakayım şu etrafa.
Ya bakma, senin merakın yüzünden var başımıza neler geliyor ya.
Zeynep önümüze çıkabilir Zeynep, bunun için bakıyorum.
Ama niye açıyorsun o zaman camı Yüksel? İçeriye girecek ya.
Ya merak ettim Zeynep, nereye kayboldu o?
Ay bilmiyorum Yüksel, şu sürün.
Sen daha önceden böyle bir şey gördün mü Zeynep?
Görmedim Yüksel, nereden göreceğim ben onu ya? Çok korkunç bir şey.
Arkadaşlar akşam akşam ne oluyor anlamadım.
Ha Yüksel ya vallahi götür beni evime.
Bir an önce bir eve varabilsek var ya.
Ay bir oh çekeceğim eve gidince vallahi billahi ya.
10 dakikamız kaldı Zeynep. 10 dakika sonra evdeyiz.
Ya Yüksel sen ne zaman şu direksiyon başına geçsen başımıza bir şeyler geliyor.
Aa Zeynep.
Bir de ne oldu? Ya çok çok korkunç görünüyor Yüksel ya.
Nereye koşuyor bu? Bu var ya kesin bir şeylerden kaçıyor Zeynep.
Nereye gitti o?
Bilmiyorum Zeynep, şu tarafa doğru gitti en son.
Ya nerede Allah aşkına? Yok etrafta Yüksel ya.
Kızım çok hızlı koşuyor bu ya.
Kocaman bacakları var baksana, normaldir. Yüksel bizim peşimize takılmasında ne yaparsa yapsın ya.
Az kaldı. Az kaldı Zeynep, az kaldı. Birazdan eve varırız.
Hadi Yüksel bas gaza, Yüksel bas gaza Allah aşkına ya.
Bakalım karşımıza daha neler çıkacak Zeynep.
Ay evime bir atsaydım kendimi ya.
Ya biraz önceki yaratık neydi ya? Yoldaki ilk defa böyle bir şey gördüm ben Zeynep.
Ay çok korkunçtu Yüksel o ya.
O kuyruğu ne biçim uzundur böyle ya?
Ay ay Yüksel sus. Sus, baygınlık geçireceğim birazdan burada ya.
Gerçekten arkadaşlar çok korkmaya başladım ya.
Ay Allah aşkına. Sür sür sür, hızlı sür.
Gidiyorum Zeynep, daha ne kadar hızlı gidebilirim ya?
Yüksel ama yani var ya, şu yol bana 10 dakikalık yol, yemin ederim.
Aa gördüm, gördüm Zeynep.
Nerede? Nerede Yüksel?
Zeynep bu uzay mekiği mi nedir böyle ya?
Yüksel uzaylılar mı geldi? Bu nedir başımıza gelenler Yüksel?
Vallahi bilmiyorum Zeynep.
Vallahi ağlayacağım sinirden ya.
Acaba Siren Head bundan mı kaçıyordu?
Yüksel neydi o Allah aşkına? O uzay gemisi miydi? Ufo muydu? Neydi o ya?
Dur Zeynep ya, iyice korkmaya başladım ya. Ne oluyor bugün anlamadım. Uzaylılar bir yandan, yaratıklar bir yandan, Siren Head bir yerden.
Nasıl bir yerdeyiz? Nasıl bir şeye düştük bugün Yüksel?
Zeynep bir de tam yolumuzun üzeri ya. Ne yapalım kızım ya?
Evimize gelmezler değil mi Yüksel? Bizi takip etmezler.
Bilmiyorum Zeynep, iyice korkmaya başladım. Yavaş gideceğim birazcık ya.
Yavaş gitme, ne yavaşı ya? Hızlı git, evimize gidelim artık. Vallahi çatlayacağım burada korkudan ya.
Dur Zeynep ya. İyice korkmaya başladım gerçekten arkadaşlar.
Ay gelmez inşallah peşimizden. Ne olur gelmesin, ne olur gelmesin ya lütfen.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Arkaya bakıyorum, arkada kimse yok Zeynep şu an.
Belli olmaz Yüksel. Önden birden çıkmasınlar Yüksel.
Dur Zeynep ya.
Niye durdun Yüksel?
Zeynep birazcık hava alalım lütfen ya.
Ya Yüksel emin misin?
Çık dışarı, çık hadi.
İyi bir fikir gibi gelmiyor bana Yüksel.
Gel Zeynep birazcık hava alalım lütfen ya.
Tamam tamam çıktık hadi.
Oh. Şöyle biraz temiz hava alalım ya.
Vallahi iyi geldi Yüksel ya bu korkunun üzerine. Temiz hava iyi geldi bana açıkçası.
Nasıl bir gündür arkadaşlar bu? Zeynep arkana bak. Zeynep mekiği görüyor musun?
Gördüm Yüksel, gördüm ya.
O ne aşağı?
Allah'ım ya.
Zeynep aşağı bir şeyler indirdi.
Ne indirdi o öyle?
Bilmiyorum Zeynep, acaba uzaylıları mı indirdi? Hadi hadi arabaya. Hadi. Zeynep Siren Head demek ondan kaçıyor, bakar mısın?
Yüksel.
Ne kadar uzun boylu böyle arkadaşlar. Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor? Hadi hadi hadi.
Çabuk çabuk. <laughs> Yüksel.
Hadi emniyet kemerini bul hemen Zeynep.
Dur dur Yüksel.
Çabuk çabuk çabuk.
Ay Allah'ım ya.
Bir nefes alamadık ya. Of Zeynep ya.
Ay bir
Ne oluyor bugün kızım ya? Ne oluyor ya?
Yüksel birbirlerini kovalıyorlar ya, biz de boşa çıktık, gidelim bari hemen. Hemen bu fırsatla istifade edelim.
Zeynep. Zeynep o da ne?
Yüksel yolda ne arıyorlar onlar öyle?
Bilmiyorum Zeynep de hemen gidelim. Camı da kapatalım da hemen.
Kapat Yüksel kapat, ben zaten sana söylüyorum açma diye ya.
Zeynep uzaylılar da istila etti herhalde buraları ya.
Ay ne olacak, inşallah bize bir şey yapmazlar Yüksel.
2 dakika sonra evdeyiz, hiç merak etme.
Ay Yüksel.
Evimize de geldik artık. Oh sonunda.
Biraz rahatladım, biraz içim rahatladı Yüksel, evime gir.
Şu eve var ya Zeynep, eve bir sağ salim girelim de başka hiçbir şey istemiyorum ya.
Ay ben de Yüksel ya. Hadi ha gayret, azıcık kaldı.
Yanında su yok değil mi Zeynep, su?
Ay yok, dilim damağım beni de korudu ama yok.
Çok korktum.
Çok korktum Zeynep ya. Zeynep içinde çok tuhaf bir şey var böyle ya.
Ne oldu ne?
Ne bileyim ya. Sen karşımıza bir şey çıkacak gibi ya.
Korkudur o, korkudur Yüksel, korktuk ya ondan.
Değil mi? Ondan mıdır Zeynep ya?
Ondan da benim de öyle. Ya böyle kalbim küt küt atıyor yani.
Oh geldik ya. Şükür geldik.
Ay çok şükür evimize geldik Yüksel.
Geldik geldik geldik.
Evim güzel evim benim.
Bir an önce.
Çabuk hemen çıkalım Yüksel.
Zeynep neredesin?
Ay hadi Yüksel hemen.
Of be.
Yüksel arkana bak. Kaç Yüksel kaç.